Herkese merhaba, ben Letrix. Aa, Bugün sizlere Aviator'un yeni hilesini göstereceğim arkadaşlar. Aa, hilenin herhangi bir sıkıntısı bulunmamaktadır. Aa, şimdi şöyle, e, her oyunun bir key'i oluyor, tamam mı? İşte iki x key'i, işte dört x key'i mesela. dört x'e patlayırsa dört x'in key'i oluyor. Ee, benim size vereceğim programda şöyle yapıyor arkadaşlar. Ee, şimdi programın e, sunucusuna bağlanıyor. Otomatikman sunucuya bağlanıyor. Otomatikman ağa bağlanıyor, tamam mı? İşte örnek veriyorum, bu beş x'e patlayacak. İşte örnek veriyorum, bu elli x'e patlayacak, yüz x'e patlayacak gibi size yardımcı oluyor. Hani e, yüzde kaç diyelim, yüzde beşlik yüzde onluk bir hata var. Hani örnek veriyorum altıda patlar, tamam mı? Ama altıda değil de beşte patlar mesela. altıyı beklersiniz, beşte patlar. Öyle yani. Hani yüzde bir çarpanlık da hata olabiliyor yani. Ee, ben e, fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Çünkü çoğu kişinin zamanı olmuyor. Ha bu arada hile benim değil. Ee, sadece ben size ücretsiz şekilde vermek istiyorum. Ee, sizden tek isteğim videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler, görüşmek üzere. Videoyu hızlandıracağım.
Aynen, aynen. Ey, biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Ey, biz kötüyüz aynen. Ey, biz kötüyüz aynen.